Arkadaşlar şu anda balık tutuyoruz. Teknemizdeyiz bu arada. Balık tutuyoruz. Bakalım balık tutabilecek miyiz? Bir daha. Ay yanlışlıkla tekneyi kırdım arkadaşlar. Ay tekneyi kırmamışım. Tekneyi atlamışım yanlışlıkla, tamam. Şöyle bakın oltamı böyle hop. Çok uzaklara attım. Bakalım balık gelecek mi? Şurada kalamarlar var ama onlar balık değil. Balık ama onu yiyemeyiz. Şöyle atıyorum atıyorum balık gelmiyor ya. Bu ne ya? Çok şanssızdır. Şöyle birazcık ilerleyelim. Birazcık daha ilerleyelim şöyle. Tamamdır. Şurada bir de atalım. Hop. Birazcık daha balık gelmesini bekleyelim. Buralarda hiç balık olmuyor mu? Bu ne ya böyle? Kalamarlar var ama hiç balık yok. Üf, çok şanssız arkadaşlar. Bir daha hop çek. Yok balık gelmedi, hop. At balığı. Birazcık böyle bekleyelim arkadaşlar ya.
İki saat sonra.
Uf, arkadaşlar hiç balık tutamadım iki saattir ya. Allah Allah, şurada kalamarlar iki saattir yüzüyor. Sabahtan beri her yerde balık tutmaya deniyorum. Birazcık şuraya gideyim. Yok balık gelmiyor arkadaşlar. Uf arkadaşlar bir türlü balık gelmiyor ya. Envanterime bu kağıt ne ya? Dağdaki kapıya gelme. Bakın dağdaki kapıya gel yazıyor üstünde. Dağda kapı mı var? Ne? Aha şurada dağda bir kapı var bakın. Bakın şu o hedefle gösterdiğim yer var. Bakın şurada kapı var. Aa bak şurada da altın bloklar var ne hikmetse. Oraya doğru bir yüzeceğim ben arkadaşlar. Hatta tekneyle gideceğim. Hadi hadi. Bunu kullanmak birazcık zor. Hadi. Şöyle bakın kapı orada. Altın bloklar da var. Bu ne lan? Piglinler mi var acaba orada? Aa, tamam. Dağdaki kapıya gel. Bak dağdaki kapıya gel yazıyor kağıdın üstünde. Kim denize attı ki böyle bu şey ya? Dağdaki kapıya geldik. Ay, arkadaşlar acaba açsam mı? Acaba açsam mı? Açıyor, açıyorum. Squid Game oyunlarına hoş geldin Efe. Arkadaşlar Squid Game oyunlarına hoş geldin Efe dedi. Front, Frontman de Squid Game buranın neresi ya? Bu butonlardan bir tanesi kapıyı açıyor. Sence hangisi? Butonlardan bir tanesi kapıyı açıyor. Tek deneme hakkım var. Bunlardan hiçbiri açmıyordur. Bak ben şimdi bu butonu al atıyorum. Bak alıyorum envanterimi. Bak bu buton envanterimde değil mi? Şöyle şuraya takıyorum. Al. Bu, bu buton kapıyı açıyor. Doğru bildin. Zekisin. Evet zeki canlı. Şöyle böyle de açalım istersen hatta. Hop, kapat. Burası neresi, bu sandıkta ne var? Aa, on altı tane tabela şöyle alalım. Bu madenlerin hepsini doğru biliyorsan karşılarına yaz. Buraya mı yani? Şuraya şöyle yerleştirelim. Bu fırınlar ne böyle ya oğlum? Yemek mi pişiriyorsunuz burada? Arkadaşlar bakın. Altın. Altın. Demir. Demir. Elmas, zümrüt, elmas, zümrüt, kuvars, da lapis.
Kuvars, lapis, lazuli. Bu arada arkadaşlar Squid Game böyle miydi? Yeşil ışık, kırmızı ışık vardı, cam oyunu vardı, kurabiye oyunu vardı. Burada bildiğim bana zeka testi yapıyorlar. Frontman, alo neredesin? Bu Squid Game oyunları böyle değildi. Nasıl böyle oldu? Bunlar gelişmiş Squid Game'ler. Dördüncü sezon. Dördüncü sezon mu? Şuradan elması Frontman görmedi kesin bunu yaptım neyse. Yeni mekana geldik. Burası neresi lan? V I P. Burası V I P'lerin oraya mekanıymış. Orayı sakın açma. Tamam arkadaşlar. Fırınlar ne böyle? Bu fırınlar ne burada? Dükkan mı açtınız <laughs> kafamda da? Bu ne, her yere fırın koymuşsunuz. Burada da yeni yer var herhalde. Bu fırınlardan bir tanesinin içinde kömür var ve tek deneme hakkın olacak. Kömürlüyü bulabilir misin? Oğlum bu ne, habire de tek deneme hakkım olacak. Nereden bileyim ben hangisinde kömür var? Üstlerde fırın var. Burada fırın var. Burada fırın var. Bak toplamda dört tane burada var. Burada beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir burada, on iki, on üç, on dört, burada on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki tane fırın var. Sen bana bir tanesinde kömür var, onu tek denemede bul diyorsun. Yani bence iki üç hak daha vermeliydin. Neyse ben şansıma güveneceğim. Ya da güvenmeyeceğim arkadaşlar. Abone olup like atarsanız doğru fırını bulabileceğim. Herkes abone olup like atsın, doğru fırını bulabilelim. Ne konuşuyorsun lan sen orada? Şey konuşmuyorum ya. Ee, ben bunu da diyorum. Bulamadım. Birazcık daha ara bakalım. Aa bunlar mı? Çok yaklaşmışım. Ya arkadaşlar yeterli kişi abone olmamış demek ki. Şimdi sonun geldi. Son geldi mi? Şuraya kaç, şuraya kaç. Bu ne lan? <laughs> Bu şurası. Demek ki burası en zor oyun diye buraya en zor oyun yapmışlar. Ben ben kaçıyorum ben kaçıyorum ben kaçıyorum. Sakın beni durdurmaya çalışmayın, ben kaçıyorum. Gel buraya. Ateş edin. Ateş edin. Kaçıyorum arkadaşlar. Teknemiz nerede? Teknemiz nerede? Aa tekne burada. Tekne burada. Ateş ediyorlar, ateş ediyorlar. Ateş ediyorlar. Aa teknemiz. Kaç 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 kaç. Şuraya saklan. Kaç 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 arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Bana sıkamazsınız. Bak habire şöyle denizde böyle bak zikzak çiziyorum böyle denizde. Oo. Arkadaşlar kaç kaç kaç. Bakın böyle bir sağa bir sola. Hop böyle akıllarını karıştıracağım öyle. Hop. Artık buradan da vuramazsınız beni zaten. Hı? Olamaz arkadaşlar, dünya sınırına geldik. Oradan vurabilirler mi ki sizce bizi? Hayır. Hayır. Aha, her şey rüyaymış arkadaşlar. Oh az kalsın orada Squid Game'imizi öldürecekti. Bu tarz videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.